Uf, selamlar herkese, ben Mert. Bugün Paladins Dereceli ile beraber karşınızdayım. Arkadan bir kontrol edeyim, yayın, yayın diyorum, kayıt başlamış, tamam. Ee, bu kim bilir kaçıncı videom.
<laughs> Hakikaten öyle ya.
Birinde, birinde şey gitti falan. Çekiyorum çekiyorum. Kalite yüz kırk dört p, inşallah bu sefer kalite yüksek olacak. Ayar devri zaten, bunu görüyorsanız olmuştur. Onun dışında Corvus videosu çektim. beş tane. Ne oldu? Ses gelmedi birinde, birinde webcam gelmedi, diğerinde webcam takıldı. Falan bir şeyler oldu. Şimdi düzelttim inşallah. Arada mikrofon sıkıntı çıkartıyor. Yeni mikrofonu da geçeceğim yakın zamanda. Şimdi karşımızda iki tane tank var. Serisleyen Koga var. Bizde Furia, Tuna. <laughs> Karakterin ismini unuttum. Barik, Vivian, Androxus ve Kaan var.
Hadi.
Kaan sıfır level ama güveniyorum. Yani levellere bakarak <laughs> yadırgamamak lazım. Hangi map'te olduğumuzu da unuttum.
Ama
İsmini unuttum. İsmini söylemem gerek var mı bilmiyorum.
kurbağa arasındaydı. Aa, ikili ben, ilk kanı ben nasıl aldım lan? Çok profesyonel gamer olmanın falan yararları.
Gönder şunu, koşması da gitti. Tamam. Güzel başladık.
Eşek.
Bir oyun drop muydu ya?
Ben seni öldürmek için yetenek atıyorum. Mert al. otuz canım vardı.
Bu Kaan'ın canı azaldı, doldu mu az önce, ben mi yanlış gördüm?
Kaan'ın yeteneği var can doldurma.
Can doldurma yeteneği var da canı bir azaldı gibi, adam yokken.
Hı. Yanlış görmüş olabilirsin o zaman.
Yok lan, şeyde videoda öyle gözüküyor. Bilmiyorum, hasar yemiştir belki.
Yok öyle olmuyormuş. Bilmiyorum da.
Çok güzel bir başlangıç yaptım. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Şu an dereceli oynuyoruz. <laughs> Şimdi aklıma geldi.
Ranked yazarsın bak de zaten.
Doğru. Zaten millet başlıktan görecek. Niye söylüyorum ki?
Sen söyle. Hiç beklemiyordum bunu gerçekten.
Allah, ulti ataydım keşke. Düşündüğümden biraz fazla hani hasar yedim. Bir tane daha dağılama aldım.
Hayır. Öleceğim.
Ben öleyim.
Ölmeyecek.
Kolay gelsin.
Kaan bastı zaten. Kaan forever. Bu serisi neden bu kadar vuruyor ya?
Ya Kıhan demek zor. Kaan diyelim biz bu ara. Kaan. Ya Kaan demeye kim uğraşacak, anlatabiliyor muyum?
Neredesin sen?
Ultiyi çok gereksiz bastım. Niye basmayayım ki ama?
O da doğru bir karar. Arkamda kanatlarımla.
Değil mi? Benim ultime <laughs> ne işe yarıyordu lan? Müttefiklerin hasarını ve hızını arttır.
Güzel bir dereceli.
Güzel ulti ya. Şimdi şuraya basalım.
Canlandırıcı aldım. Sana bağlıyım.
Üf be. Ama bu daha güzel. Daha güzel.
<laughs> Bunu geçemezler. Bende de kalitesiz bir tane var işte.
Ama Furya şeyi. Bayramlık Furya mıydı neydi?
İyi bir değil mi lan bu?
Furya. İbinin kanatları mı var? Püh.
O Furya buna benzemiyor ki.
Evet, sıkıntı da orada ama Furya şeyi. Kanatlarından hiç değilse. İsmi de Furya. Şimdi küçük. Şuradan taktiksel bir şey sallarsak.
Arkadan gelecekler. Arkaya kursan çok teşekkür olurum.
Ay, arkadan bana geliyor kanka.
Ölme, ölme, sen ölme, sen ölme, sen ölme. Sen benim için çok önemlisin.
Ortaya git, ortaya, boş yapma.
Tamam.
Ortaya git dedim bile. Şu an Raum'la bir ve bir atıyorum kanka. İyi iyi.
Yani ben de yardım ediyorum.
Son vuruşu çaldın, aferin. Aferin.
Taret'in de yardım ediyordu. Zaten onu alma ihtimali çok düşük.
Aferin.
Taret çok hızlı taradığı için.
Zaten soldan geliyor bir tane sizin.
Şaftım kaydıyım diyorum ya. Ulti almaya değmez.
Aynen değmez. Hop, taktiksel Q. Kovaya bak, pençelerini sı sıvalamış abi. Pençeyi sıvalamış bak. Sivriltmiş.
Çok güzel attın o çizgiyi.
Tabii oğlum. Benim yeteneğim çizgi atmak. Çizgi ne oğlum? Q, Q de ne bileyim fırtına da hortum ne, çizgi ne?
Çizgi var.
Şş, yemin ediyorum aklımdan kaçtı ya.
O bir kere çizgi mi?
Bizim Vivian'ı tokatlayacak. Ben varım ama. Kanka bence ultini biraz yaklaşınca atabilirsin. Yoksa boşa gidecek.
Şurada atacağım zaten.
<laughs> Kolaydı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Niye böyle yaptım bilmiyorum.